Kuzenim, K24, haksız yere beni, E31, C*NSEL T@CİZ ile suçladı.
That Superman. He would look feeble next to the mountain.
Şimdi ailem neredeyse 10 yıl sonra benimle iletişime geçiyor. Merhaba, biraz arka plan hikayesi vereyim. Başlığın söylediği gibi, ne yapacağım konusunda kendimi çok kaybolmuş hissediyorum. Bu eski yaralarımı deşiyor ve eski öfkemi yeniden inşa ediyor. Gayet normal bir yerde büyüdüm. Ailem çok çalışırdı ama yine de bana ve 3 ablama bakmayı başardılar. Aile olarak hiçbir zaman çok yakın olmadık ama hiçbir zaman sorun da yaşamadık. Akrabalarım için de aynı şey geçerli. Her zaman birkaç saat uzakta yaşıyorlardı ama yaz tatillerinde veya Noel'de birbirimizi görüyor ve her zaman harika anlaşıyorduk. Ama yaşlandıkça, herkesin kendi hayatı olduğu için doğal olarak ayrıldık. Şimdi 31 yaşındayım. 2014 yılında 22 yaşında üniversiteye giderken annemden hayatımı alt üst eden bir telefon aldım. İlk başta cevap bile vermediğimi hatırlıyorum çünkü arkadaşlarımla oyun oynuyordum. Ama ilk aramadan hemen sonra tekrar aradı. Bu ailede yazılı olmayan bir kuraldı. Böyle iki kez ararsan, bu önemli. Sanki biri ölmüş gibi önemli. Bu yüzden tekrar aradığında, kendime arkadaşlarımdan müsaade istedim ve cevap verdim. Telefonu açtığımda diğer uçta bir kaos duydum. Sanki insanlar tartışıyordu. Ama annem telefonu açtığımı anlayınca başka bir odaya geçip kapıyı kapattı. Sadece neler olduğunu sordum ve ağladığını duydum. Bu konuşmaya dair hafızam biraz bulanık, ama temelde bana, E ile ilgili itiraf edecek bir şeyim olup olmadığını sordu. E, anne tarafından kuzenim ve benden 7 yaş küçük, olayların yaşandığı sırada 15 yaşında.
I'll end you with a chicken bone.
O noktada E'yi birkaç yıldır görmemiştim bile. Ona hayır dedim ve bunun ne hakkında olduğunu sordum. Daha da çok ağladı ve biz çocukken beni E*CNSEL T@CİZ'de bulunmakla suçlamaya başladı. E'nin her şeyi ablama anlattığını, ablamın da anneme ve teyzeme anlattığını söyledi.
I've come for you.
E onlara, 9 ve ben 16 yaşındayken odamda oynadığını ve içeri girdiğimde onu kıyafetlerinin altına dokunup öpmeye başladığını söylemişti. Annem bir şey söylemem için bana bağırdı ama konuşamadım bile. Her şey çok saçmaydı. Bunun kötü bir şaka olması gerektiğini düşündüğümü hatırlıyorum. Söylediğimi hatırladığım son şey bunun doğru olmadığı ve E'nin yalan söylediğiydi. Ama sonra annem E'nin nerede ve nasıl bu kadar ayrıntılı bir açıklama yaptığını söylemeye devam ediyor. Sonra, bunu sen mi yaptın? Bunu sen mi yaptın? Ve ona, hayır, diye bağırıyorum.
Same way again.
Konuşma annemin beni hoparlöre alması ve hem annemin hem de babamın benimle hiçbir şey yapmak istemediklerini ve onlarla bir daha asla iletişim kurmamalarını söylemesiyle sona erdi. O gün iki kız kardeşim bana mesaj attı, tepeden tırnağa iğrenç olduğumu söylediler ve sonra beni engellediler. Garip olduğunu biliyorum ama o telefon görüşmesinden sonra uzun bir duş almaya gittim. Bugüne kadar bunu neden yaptığımı hala bilmiyorum. Sakinleştikten sonra herkesi aramaya ve mesaj atmaya başladım, bile. Kimse cevap vermedi ve o zamana kadar numaramı engellemeyenler hızla bloke etti. Bana geri dönen tek kişi, onlarla iletişim kurmayı bırakmam için bana mesaj atan ve iyileşmeleri için zamana ihtiyaç olduklarını söyleyen babamdı. Bu 9 yıl önceydi ve o günden beri ailemden kimseyle konuşmadım. Bunun beni mahvettiğini söylemek yetersiz kalıyor. Bundan sonra haftalarca bir çöplük içinde yaşadım ve neredeyse hiç yemek yemedim.
Bunun lisans tezimi savunmam gereken andan hemen önce olması ve zaten stresli olmam yardımcı olmadı. Şans eseri, lisans arkadaşım bir şeylerin olduğunu hissetti ve kolay kısımları alabilmem için konuşmayı kontrol ederek beni kurtardı. Olmasaydı eminim başarısız olurdum. Söylemeye gerek yok, mezuniyetime kimse gelmedi. Sonra hayatımın en kötü dönemi başladı. İlk yılımı polislerin kapımı çalıp beni C*NSEL istismardan tutuklamasını bekleyerek geçirdim. Herhangi bir işe girmedim, sadece birikmiş paramla yaşıyorum. Alkolik oldum ve uyuşturucu kullandım. Ayrıca kırgınlığım ve şiddetim büyük. Kimseyi incitmememin tek sebebi etrafta kimsenin olmamasıydı. Bir defa camı kırdıktan sonra komşum polisleri aradı, ancak polisleri camı düşürdüğüme ikna etmeyi başardım ve dairemde başka kimse olmadığı için gittiler. Uyumak yerine, gecelerimi E'yi nasıl incitebileceğimi planlayarak ve kimsenin öğrenmemesini sağlayarak geçirdim. Beni suçladığı şeyleri gerçekten nasıl yapabileceğimi düşündüm, ama çok daha kötüsünü. Biliyorum, bununla gurur duymuyorum. Alanımdaki ilk gerçek işimi 2015'in sonlarında buldum. Ancak o zaman işler düzelmeye başladı. Bana yapacak normal bir şey verdiği için tüm zamanımı işime odakladım. İyileşme yavaş bir süreçti ama daha az içtim, artık 4 artı yıldır ayığım ve daha çok gülümsedim. Ucuz yaşadım ve iyi para kazandım, bu yüzden kendime doğum günlerim için güzel bir hediye, VR kulaklık, motosiklet, Lego ve benzeri şeyler aldım ve geçen senede kötü apartmanımdan çıktım ve küçük bir ev satın aldım. Kendi garajım ve ilgileneceğim bir bahçem olması her zaman için bir hayalimdi. Bu beni daha da güçlendirdi. Yani hayatım artık iyi. Hala sorunlarım var. Son birkaç yıldır antidepresanlar kullanıyorum ve yardımcı olsalar da, bu iyi bir şekilde değil. Sadece karanlık düşünceleri ortadan kaldırıyor ve onları ölü düşüncelerle değiştiriyorlar. Diğer insanlara olan güvenim neredeyse hiç yok. Kız arkadaş bulmayı denedim ama sadece iki farklı kadınla iki kez çıktım. Normal bir insan gibi konuşmak gerçekten çok zor. Ve ailem hakkında soru sorduğunda potansiyel bir partnere ne diyebilirim ki? Ah, biliyorsun beni iğrenç bir suçla itham ettiler ve artık konuşmuyoruz. Ama ben yapmadım, yemin ederim. Alanım çok erkek egemen, bu yüzden gerçekten konuştuğum tek kadın çok sevdiğim terapistim. Birkaç gün önce annemden bir mesaj aldım. Gerçek değil gibi hissettirdi ve ilk başta açmaya korktum, bu yüzden açmadan önce bildirime saatlerce baktım. Dün, başka bir mesaj geldi. Şöyle demiş, mesaj 1. Merhaba oğlum. Görüşmeyeli çok uzun zaman oldu. Seni özledik ve nasıl olduğunu bilmek istiyoruz. Seni sevdiğimizi ve her zaman seveceğimizi bil. Mesaj 2. Merhaba oğlum. Olanlardan sonra bizimle konuşmak istemezsen anlarız ama lütfen dinle. Geçen ay, sizin konunuz bir aile toplantısında gündeme geldi. Bu sırada E, başına gelen her şeyi küçümsüyordu. O kadar tuhaflaştı ki sonunda hiçbir şey olmadığını ve muhtemelen sadece rüya gördüğünü kabul etti. Bu hepimizi dehşete düşürdü. Seninle en son konuştuğumuzda E'yi korumak istedik ve yapabileceğimizi düşündüğümüz tek şeyi yaptık.
Bunun sana nasıl davranıldığını mazur görmediğini biliyoruz. E'nin yaptığı yanlıştı ve hepimiz ona kızgınız. Bilen herkesi aradık ve onlara gerçeği anlattık. Hepimiz sizinle konuşmak istiyoruz ve kız kardeşleriniz aileleriyle tanışmanızı istiyor. Lütfen bizi affetmeyi başarabilirsen yaz. Annen ve baban. Yani evet, şu an durumum bu. Cevap vermedim ama gördüğümü biliyorlar. Gerçeği söylemek gerekirse, kaynıyorum. Pek çok eski, kötü hatıra şimdi yeniden canlanıyor. Onları affetmek istemiyorum ve şu anda onlarla aynı odada olmak için kendime güvenemezdim. Bir yanım ailemi aramak ve bağıra çağıra kavga etmek istiyorum, onlar da dibe vurana kadar yaşadıklarım için onları suçlamak istiyorum. Kuzenlerimin hayatını olabildiğince perişan etmeye adamak istiyorum. Diğer yanım onları görmezden gelmek ve motosikletim ve bahçemle en azından normal hayatıma devam etmek istiyor. Sizce ne yapmalıyım?